yedinci haftasında bebeğinizin yapması gereken bazı hareketler var. Peki emzik öneriliyor mu? Ben kızım için kullandım mı? Ne zaman kullanmaya başlanması gerekir? Şu sıralar bazen bebeğinizin sessizce etrafı izlediğini fark edebilirsiniz. Şimdi gelelim annelerimize. Sevgili anneler, lohusalık dönemi diye bahsettiğimiz kırk günlük sürecin artık sonuna geldiniz. Bebeğiniz bu dönemde çok hızlı bir şekilde büyüdü ve gelişti. Daha önce beşinci haftada bir atak dönemi geçirmiştiniz ve bebeğiniz yeni yetenekler kazanarak bu haftadan çıkmıştı. yedinci haftada yine sizleri bir sıçrayış dönemi bekliyor. Bugün yeni doğanın yedinci haftasında hem annedeki hem de bebekteki değişikliklerden bahsedeceğiz. Başlamadan önce eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ferzan. Ben ve ebeyim ve yaklaşık üç yıldır bu platformda anne bebek sağlığı, doğum, bebek bakımı ile alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. Anne olduktan sonra kendi deneyimlerimi de eklemeye başladım. Kanalıma abone değilseniz henüz abone olmayı unutmayın lütfen. Öncelikle beslenme konusundan başlayalım. Bebeğiniz büyüdükçe çene kasları güçlendi ve artık çok daha etkin bir şekilde emebiliyor. Aynı zamanda ilk kırk günlük süreçte bazen emerken süt boğazına kaçtığı için ya da yutamadığı için tıkanmalar, ağzının kenarından süt akmaları gibi problemler görülse de büyük ihtimalle bu dönemden sonra bunları daha az göreceksiniz. Çünkü aynı zamanda yutması da gelişti. Bebeğiniz düzenli bir şekilde ve kuvvetli bir şekilde artık emmeye başladığı için büyük ihtimalle sütünüzün miktarında da artış gözlemlememiz gerekiyor. Artık çenesi daha kuvvetli ve kendisi için yeterli miktarı hemen emip bitirecektir. Yani eskisi gibi uzun uzun emzirme seansları yapmanıza gerek kalmayacak. Tabii bu yine bebekten bebeğe farklılık gösterebilir. Her bebek bir olmuyor. Aynı zamanda bebeklerin günü gününü de tutmaz. Bir gün mesela çok iyi emerken ertesi gün daha huzursuz olup daha az emmek isteyebilir. Siz her zaman bebeğinizin isteklerine göre hareket edin. Ne zaman acıkırsa emzirin ve ne kadar sürmesini isterse o kadara izin verin. Tabii ki bu arada bebek emmese bile anne memesinde, anne göğsünde kalmak isteyebilir. Çünkü bu onun en doğal hakkı zaten. Sevgiye ve şefkate olan ihtiyacını da bu şekilde karşılar aslında. Hatta eminim bebeğim sürekli kucağımda kalmak istiyor, sürekli emmek istiyor. Acaba bebeğim doymuyor mu diye de düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bebeğinizin ilk üç ayı gebeliğin dördüncü trimesteri olarak düşünülür. Yani bebeğinizin bu ilk üç ayında size bağlı olması, kucakta kalmak istemesi, sürekli emmek istemesi kadar doğal bir şey yok. Ve üç ay boyunca da zaten çok düzenleri olmaz. üç aydan sonra yavaş yavaş düzenleri oturmaya başlayacak. Bu dönemde ne kadar çok kucağınıza alırsanız, onunla ne kadar çok ten tene temas sağlarsanız, ne kadar çok emzirirseniz hem sizin için hem bebeğiniz için gerçekten çok faydalı. Anne bebek arasındaki bağ açısından da çok önemli. Anne sütü o kadar mucizevi bir şey ki hem bebeğin ihtiyacı kadar üretiliyor hem de içeriği ona göre hazırlanıyor. Örneğin bebeğinizde bir enfeksiyon varsa anne sütü bu enfeksiyonun iyileşmesi için gerekli olan antikorları barındırıyor. Mamalar her ne kadar vitaminler açısından yeterli gelse de bebeğe göre oluşmadığı ve antikor içermediği için tabii ki anne sütünün yerini alamaz. Ama şunu söylemeliyim, bazen annenin elinde olmayan sebeplerle evet bebeğine mama vermesi gerekebilir. Bu durumda da lütfen kendinizi suçlu hissetmeyin. Evet, mama vermek istemiyoruz ama bazen şartlar bunu gerektirebilir. Eğer bebeğinizi mama ile besliyorsanız onu bol bol kucağınıza alın. Emzirmeye engel bir hastalığınız ya da ilaç kullanımınız yoksa onu sık sık memede tutun. Mama alan bebeğinize mamasını yine kucağınıza alarak verin. Aslında bebeklerin beslenmeye ne kadar ihtiyaçları varsa sevgiye ve ilgiye de çok fazla ihtiyacı var. Lütfen bunu unutmayın.
Bebeklerin ne kadar mama ile beslenmesi gerektiği ve mama ile ilgili tüm ayrıntıları daha önce mama hazırlarken dikkat edilmesi gerekenler videomda paylaşmıştım. Oradan mama ile ilgili bilmeniz gereken her şeye ulaşabilirsiniz. Gelelim emzik konusuna. Bazı anneler bebeklerine emzik verme konusunda kararsız kalabiliyor. Peki emzik öneriliyor mu? Ben kızım için kullandım mı? Ne zaman kullanmaya başlanması gerekir? Bunların cevabını merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Emzik için aslında uzmanlar bence ikiye bölünmüş durumdalar. Bir kısım kesinlikle tavsiye etmiyor. Diğer bir kısım da tavsiye ediyor. Hatta faydalı olduğunu düşünüyor. Ama aynı zamanda emziği tavsiye eden uzmanlar da özellikle bebeğin henüz çene kaslarının kuvvetlenmediği, emmeyi tam olarak öğrenmediği ilk birinci ayında verilmesini önermiyorlar. Daha erken bir dönemde çünkü bebeğinizi emzikle tanıştırırsanız sizi tam kapasite ememez ve anne sütünde de azalmalar meydana gelebilir. Burada biraz sizin de bebeğinizi takip etmeniz gerekiyor aslında. Günden güne emmesinin, çenesinin kuvvetlendiğini siz de fark edeceksiniz zaten. İlk ay sona erdiğinde evet benim bebeğim artık kuvvetli bir şekilde emebiliyor, onun ne zaman acıktığını anlayabiliyorum diyorsanız emzik vermeyi deneyebilirsiniz. Tercih sizin. Ani bebek ölüm sendromunu yüzde elli azaltması, bebeği sakinleştirmesi, emme içgüdüsüne dur diyebilmesi ve rahat uyuyabilmesi için bazı uzmanlar tarafından evet emzik öneriliyor. Ama burada şuna da değinmek istiyorum. Gün içinde mesela bebeğinizle oyun oynarken bebeğinizin ağzında sürekli emziğin kalmasına gerek yok. Emziği öneren uzmanlar zaten bunu önermiyorlar. Onunla sohbet edip oyunlar oynarken çıkarabilirsiniz. Dikkatini başka bir şeye yöneltebilirsiniz. Ama gece uykularına geçişte hem onun uykuya rahat geçmesi için hem de sizin biraz rahatlamanız için ve ani bebek ölüm sendromundan korunması için faydalı olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bazı bebekler için emziğe alıştıktan sonra emziği bıraktırmak da çok zor biliyorum. Ama biraz da kar zarar dengesine bakmak gerekiyor bence. Emziği bebeğinizin dokuzuncu ayından itibaren bıraktırmak için çalışmalara başlamalısınız. Ve bir yaşında bıraktırmaya çalışın ama diyelim ki bir şekilde bırakmıyor. En geç iki yaşına kadar bebeğinizin emziği kesinlikle bırakmış olması gerekiyor. Çünkü bu süreden sonra kullanılması durumunda çene, damak ve diş yapısında kalıcı olarak bozulmalar meydana gelebilir. Bebeğin burnunun tıkalı olması durumunda hava akımının kesilmemesi için emzikte hava deliği olmasına ve B P A gibi zararlı maddeler içermediğine de dikkat edin. Kauçuktan yapılan emzikler sıvıyı çekmesi nedeniyle biraz büyür ve bu nedenle de ayda bir dört altı hafta arasında değiştirilmesi gerekir. Diş çıkarma döneminde kullanılabilir. Silikon emzikler daha kolay parçalanabilir. Bu nedenle de diş çıkarma döneminin öncesinde kullanılması daha uygun olacaktır sizin için. Yani yeni başladığınız dönemde silikon emzikleri de kullanabilirsiniz ama kauçuk olanları kullanmanızda herhangi bir sakınca yok. Ben mesela direkt kauçuk olanlarla başlamıştım ve bebeğim dokuzuncu onuncu ayında emziği bıraktı. yedinci haftanın bir atak haftası olduğundan bahsetmiştim konuşmamızın başında. Bu atak haftası yedi ve dokuzuncu haftalar arasında sürer. Tabii ki bazı bebeklerde biraz daha kısa, bazı bebeklerde biraz daha uzun olabilir. Bir önceki atak haftasına göre belki biraz daha zorlu geçebilir. Çünkü bu dönemde bazı bebeklerde gaz sancısı da başlar. Bu da dolayısıyla daha huysuz olmasına ve sık sık uyanmasına neden olabilir. Artık bebeğiniz biraz daha hareketlenmeye başlıyor. Daha önce elinizi uzattığınızda ya da eline bir çıngırak tutuşturduğunuzda içgüdüsel olarak onu sıkmaya çalışıyor. Bazen başarıyor, bazen de başaramıyor. Hala siz ona bir çıngırak uzattığınızda elini uzatıp onu tutamasa da artık eline verdiğinizde daha rahat bir şekilde kavrayabilir. Ama ellerini kollarını sık hareket ettirdiği için siz bebeğinizin yanında değilken onun bir oyuncakla Oynamamasına ya da yatağında bir oyuncak bulundurmamaya dikkat edin. Çünkü siz yanında değilken çıngırak gibi sert nesneleri yüzüne gözüne vurabilir ya da peluş oyuncaklarla yüzünü kapatabilir. Şu sıralar bazen bebeğinizin sessizce etrafı izlediğini fark edebilirsiniz. Uyandığı zaman ağlamadan sakince yatıyor olabilir. Onun gelişimini desteklemek için bu sakin anlarında onunla bol bol sohbet edin. Kontrast renklerde gelişim kartları, parlak nesneler gösterin. Hatta kitap okuyun. Bebeğiniz bu arada artık ona gösterdiğiniz şeyleri iki gözüyle takip edebiliyor. Ama aşağı yukarı yapılan hareketlerde henüz çok iyi değil. Mesela elinizi yukarı aşağı hareket ettirirseniz çok iyi takip edemez. Belki gözünde kayma olabilir. Ama aynı hareketi sağa sola yaparsanız biraz daha iyi takip ettiğini görebilirsiniz. Bebekler aşağı yukarı yapılan hareketleri üçüncü aya kadar, çapraz hareketleri de genelde altıncı aya kadar takip edemeyebilirler. Her gün bebeğinize gün içerisinde kısa aralıklarla karın üstü egzersiz yani tummytime yaptırmaya devam edin. Çünkü bu onun boyun kaslarının güçlenmesine yardımcı olacak. Ama yine uyarmam gerekiyor tabii ki yüzüstü kapanma ihtimali olduğu için ve kendini geri çeviremeyeceği için siz muhakkak yanındayken tummytime yaptırın. Bebeğinizi kesinlikle bu pozisyondayken yalnız bırakmayın. Her aşamasında yanında olun. Mesela görselleri büyük kitaplar açıp karşısına koyabilirsiniz ya da önüne çıngırakları, renkli oyuncakları koyup onların yerlerini değiştirerek onları takip etmesini sağlayabilirsiniz. Bu onlar için çok ilgi çekici. yedinci haftasında bebeğinizin yapması gereken bazı hareketler var. Ellerini bir araya getirebiliyor olmalı. Tabii ki sürekli değil ama ara ara gülümsediğini görüyor olabilirsiniz. Aynı zamanda odanın içerisinde hareket ettiğinizde sizi izleyebilir ve yüksek seslere, ışıklara karşı tepki verebiliyor olmalı. Eğer bunlardan herhangi birini yapamıyorsa çocuk doktorunuz zaten size gerekli yönlendirmeleri yapacaktır. Bu arada artık bebeğinizin uyku sürelerinde de değişiklik görebilirsiniz. İlk haftalarda bebeklerde gece gündüz ayrımı yoktur. Yani uyku düzeni yetişkinlerdeki gibi değildir. Gündüzleri de geceler kadar derin uyku uyuyabilirler. Ama yedinci hafta ile birlikte yavaş yavaş gündüz uykuları kısalmaya başlayabilir. Uyanık olduğu zamanlarda mesela onu silinge ya da kanguruya koyarak ev işlerinizi yaparken aynı zamanda bebeğinizle de vakit geçirebilirsiniz. Şimdi gelelim annelerimize. Doğum şekli sezaryen de olsa normal doğum da olsa altı hafta kadar cinselliğe ara verilmesi gerekiyor. Çünkü vücut bu sürede kendini toparlıyor. Emzirme döneminde genellikle prolaktin yükseldiği için yumurtlama olmaz ve östrojen seviyesi de düşüktür. Bu nedenle gebelik riski haricinde cinsel isteksizlik ya da vajinal kuruluk da görülebilir. Dolayısıyla da ya cinsel birliktelikler daha az olur ya da birliktelik olsa da yumurtlama olmaz. Ancak bu emzirme döneminin tamamını kapsamıyor. Yani buna güvenerek süt verilen tüm dönem boyunca korunma yöntemlerinden uzak durmak da kesinlikle büyük bir hata olur. Burada esas olan üçler kuralıdır. Yani bebeğinize eğer yalnızca anne sütü veriyorsanız doğumu takip eden üçüncü ay itibariyle muhakkak bir korunma yöntemine başlamış olmanız gerekiyor. Ama anne sütünün yanında eğer mama da veriyorsanız emzirme sıklığı azaldıkça hormonlar daha az etkileneceği için doğumu takip eden üçüncü hafta itibariyle korunmaya başlamak gerekebilir. üçüncü haftada cinsel ilişki elbette önerilmiyor. Ancak yumurtlamanın ne zaman başlayacağını bilmediğimiz için ve herkes bu altı hafta kuralına uymayacağı için literatürde geçen bilgi bu şekilde. Elbette korunmayla ilgili bu süreler yüzde yüz ya da kesin değildir.
Kişiden kişiye değişiklikler olabilir. Emzirirken kullanılabilecek korunma yöntemleri ile ilgili daha önce bir YouTube videosu çekmiştim zaten. Daha detaylı dinlemek isterseniz YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Rahminiz artık gebelik öncesindeki büyüklüğüne geri döndü. Yani bayağı küçüldü. İlk altı haftada lohusalık döneminde daha sık görülen vajinal akıntılarınız vardı. Ama muhtemelen bu hafta itibariyle onlar da azalacak. Artık hormonal dengesizlikler, doğum sonrası ağrılar biraz daha geride kaldığı için genelde yeni anneler bu dönemden sonra kendilerini daha iyi hissederler. Motivasyonunuzu kaybetmemek için günün tamamını evde geçirmemeye ve bebeğinizle birlikte hava almaya çıkmaya çalışın. Aynı zamanda onun uyuduğu zamanları değerlendirin ve siz de uyuyun. Unutmayın, siz iyi olduğunuz sürece bebeğinize çok daha iyi bakacaksınız çünkü. Evet, benim yeni doğanın yedinci haftası ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Konuyla ilgili merak ettiğiniz farklı sorular varsa yorumlar kısmını bırakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videodan haberdar olmak istiyorsanız da zil tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.